Merhaba arkadaşlar, G T A Vice City'nin ilk bölümüne hoş geldiniz. Yeni serimiz G T A Vice City, hayırlı uğurlu olsun. Hemen yeni oyun diyoruz arkadaşlar. Bakalım bu seri nasıl bir geçecek arkadaşlar. Yepyeni maceralar bizi bekliyor. Çok güzel çarptım Allah motoru. Arabada hiç, arabaya da hiçbir şey olmadı zaten. Bakalım nasıl yapacağız arkadaşlar. Güzel bir seri geçeceğine umuyorum arkadaşlar. Şimdi bir dakika arkadaşlar, ben bu silah şifresini beğenmedim. Şöyle güzel bir silah alabilirsek ben bunu almak istiyorum. Evet arkadaşlar, hemen görevimize gidelim. Göreve gidiyoruz. Gördüğünüz gibi. Ulan bunu da adamı ya. San Andreas, bit-, San Andreas'ı bitirdik biliyorsunuz gibi arkadaşlar. Ben duyuru videosu yapmıştım. San Andreas'te de araba sürmem çok kötüydü arkadaşlar ve hala kötü. Polis ezmedik Allah'tan, başımıza bela alırdık yoksa arkadaşlar. İn şurada. Gidelim. Ben şu küçük silahı alayım da elime. Evet arkadaşlar, hemen göreve, görevimize gidelim oyunda. Hemen göreve gidelim. Avukatın ofisine git diyor. Gidelim. Ben hemen şunu arabama atlayayım. Çok güzel çiziyoruz arkadaşlar. Hemen kısa yoldan gidebilir miyim? Bakalım. Bas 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 bas. Gelelim şuraya arkadaşlar. Parti.
Götür bakalım bizi taksici. Taksici götür bizi oğlum. Ee, bir şeyler al diyor. Tamam alalım. Polisi de taktım peşimize taksiye. Sen de benim gibi ne biçim sürüyorsun arabayı ya. Bakalım. Oo, güzel elbiseymiş arkadaşlar. Mafya gibi giyindik be. Hmm, güzel motor diyor. Motor artık benim kardeş, şansına küs. Gidiyoruz arkadaşlar. Çok güzel sürüyorum arkadaşlar gördüğünüz gibi. Böyle gidelim. Çok güzel çizdim arkadaşlar yolu. Bakalım parti. O kızı ne diyor? Albayın kızına al, kulübüne götür diyor. Tamam. Evet gidelim. Motoru götürmüşler zaten buradan. Ben şu kırmızı araba çok hoşuma gitti arkadaşlar gördüğünüz gibi. Atla gidelim. Babam için mi çalışacaksın? Konuşuyorlar şu an arkadaşlar. Çok güzel araba sürüyoruz Allah. Muhteşemiz yani. O zaman kırıp geçiriyoruz şehri gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi... Lan. Geldik arkadaşlar. İlk görev tamam arkadaşlar. elli lira aldık. Şimdi ben gideyim görevimi bir kaydedeyim. Oha, arabadan atladık. Var mı böyle bir cesaret? Görevimizi kaydedelim. İlk başta kaydedelim hemen. Hiç sıra seçmeye gerek yok yani. Yeni görevimize gidelim arkadaşlar. Atla arabaya. Ben bu arabayı çok sevdim valla. Bas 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 bas. Bakalım.
Çalmalı sakın arabayı, kırarım kafana ya. Adamın yürüyüşe bak, dayı dayı yürüyor ya. Bas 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 bas. Taksi şu an kendisi götürüyor arkadaşlar. Çok da şu acayip bir sürüş var taksinin arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Aferin oğlum. Bas bas bas. Oğlum ne çarpıyorsun oğlum etrafı, manyak mısın ya? Geri zekalı ya. Evet. Girelim bakalım arkadaşlar. Hadi gene taksiye biniyoruz. Öldürecek bizi bu taksici arkadaş. Çabuk lan götür bizi hadi. Ne biçim taksicisi, para bile vermek istemiyorum sana ama neyse. Ekmeğini çıkarmak için yapıyorsun. Biraz hastayım arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Onun için de video çekmek istem, video çekmemezlik yapmadım. Tamam sen gidebilirsin oğlum. Hey nereye bakıyorsun? Bana vuruyorsun. Gidiyoruz arkadaşlar. Atla kanki arabaya. Bir buna milyon yere bir şey silahlı dolaşmam lazım. Alt yazı açmış arkadaşlar Türkçe yamada. Oyunu Türkçe yamasında kurdum bu arada. Gördüğünüz gibi. Silahçıya gidelim arkadaşlar. Silahçıya git diyor bize.
Silahçı burası değil ya. Çüş be. Geldik. Oraya sağa geçerek diğer silahlara bakabilirsin diye. Çok güzel silahlar varmış hakikaten. Çok değişik silahlar da varmış. Silaha bak, şarjörü yok. Adam da silahlı. Otele gidiyoruz arkadaşlar. Bu araba da güzelmiş, arkasında roket var ha. Nitro var arkasında dört tane. Çekil oğlum yoldan ya. Gördüğünüz gibi gidiyoruz arkadaşlar. Sen nereye gidiyorsun kanki? Sonra görüşmek üzere. Görevde tam elli lira aldık arkadaşlar. Görevimizi kaydedelim. Şimdi başka bir göreve gidelim. Araba var mıydı? Aa, araba iniyormuş arkadaşlar. Aa, pardon, araba indirmeyi ben biliyorum zaten. Telefon görüşmemiz var. Konuşma var arkadaşlar. Ne güzel küfür etti arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ha bak bu araba. Pürüzsüzden bir araba alalım ya. İşte güzel araba da yok ki. Aa, Tofaş buldum. Tofaş bulduk arkadaşlar, daha demin gördüğünüz gibi. Bak bu arabayı. Ne görevine gidiyoruz? Bas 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 bas. Birine ezdik şu an arkadaşlar. Polis de orada ama polis hiçbir şey yapmadı bize. Bas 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 bas. Geldik arkadaşlar. Aa, adam araba çarptı. Aa, ne biçim çarptı.
Gebertme diyor. Ben onun kısa yolunu biliyorum arkadaşlar. Hikayesini de okumuştum oyunun. Ben hemen buradan araba patlatma hilesi yazıyorum gördüğünüz gibi ve görev hallolmuş oluyor. Çok kısa yoldan hallettik yani görev arkadaşlar gördüğünüz gibi. Arabaya bak haşat olmuş. yüz lira aldık arkadaşlar. Hemen şuradan ben şu arabaya atlayayım şuradan ve gidelim arkadaşlar. Bu arabanın sesi ne kadar güzelmiş. Gaza getirdi beni. Görevi kaydetmeye gidelim arkadaşlar. Çok güzel atıyoruz. Çok güzel atıyoruz arkadaşlar gördüğünüz gibi. üç görev yaptık arkadaşlar bu bölüm. üç görev. üçüncü görevi de şimdi kaydedeceğim. Telefon çalıyor. Adam, bizim adamımızın adı Tommy'miş arkadaşlar. Yani şu ekranda gördüğünüz adamın adı Tommy'miş arkadaşlar. Hadi şimdi görevimizi kaydedelim. Bak kaydedelim görevi. Bu görev, bu bölüm üç görev yaptık işte. Neyse arkadaşlar, ben bugünlük burada kesiyorum arkadaşlar. üç görev yaptık bu bölüm, iyi görevler yaptık arkadaşlar. Görüşmek üzere, bay bay, iyi günler, iyi oyunlar, abone olmayı unutmayın.